Hello.
Hello.
<laughs> Hello, hello. <laughs> Arkadaşlar merhaba. Bugün yanımda İrem var. Her zaman İrem, hep İrem.
Evet.
Canım arkadaşım beni yalnız bırakmıyor. <laughs> Direkt her videolarımda çıkıyor sağ olsun. Şimdi birbirimize sorular soracağız. Bakalım tanıyor muyuz, tanımıyor muyuz?
Evet.
Yaklaşık 5 ay oldu mu?
Hı hı. 5 ayı bitireceğiz.
Yani her günümüz bir geçiyor neredeyse. Gerçekten bakalım tanımış mıyız, <laughs> tanımamış mıyız? İlk ben mi başlayayım, sen mi başlarsın?
Sen başla.
Tamam. Şimdi.
Ben başlayayım. Hayır, ben sana sorayım.
Tamam, fark etmez.
Doğum günüm için hangi hediyeyi isterdin?
Doğum günün için hangi hediyeyi isterdin? Şimdi bir sevdiği bir dizi var. The Vampire Diaries. Onunla ilgili ne olsa çok sevinir. Hani sevinçten böyle ağlar o derece. Bu bir kolyesi olabilir, yastığı olabilir, ne bileyim kıyafet, tişört olabilir. Doğru mu?
Hı hı.
Bahsederken bile gözleri doluyor ve anlatırken diyor ki ay Allah'ım çok yakışıklı. <laughs> Evet.
Ahem, şimdi sen doğum günün için ne isterdin biliyor musun?
Hmm.
Aslında Ayşe için bir mesaj bile çok değerli. O bile bir hediye.
Evet.
Ama ben olsam böyle çok istediğim bir kıyafeti alırım. Çünkü sen böyle giyinmeye çok önem veriyorsun.
Hı hı.
Ben olsam Ayşe'ye bir hani çok istediği bir kıyafet falan alırdım. Doğru mu?
Evet, evet cidden doğru. Çok kıyafet alıyorum. Kıyafetleri seviyorum.
Hı hı.
Şimdi ben geçiyorum. Bana geçiyor sıram. Şimdi sence benim sahip olduğum özel bir yetenek var mı?
Özel bir yetenek. Bana göre özel yeteneğin ne biliyor musun? Samimiyetin.
Ya Ponçik.
Gerçekten.
Gerçekten mi?
Evet. Samimiyetin hani normal bir insanda yok bence. Doğaüstüsü. <laughs>
<laughs> Doğaüstüsü. <laughs> Güzel.
Evet.
He, şimdi bana sorarsan da İrem'le aynı yaşıt değiliz ama bana göre İrem'in en büyük özelliği olgunluğu. Hani benden 2-3 yaş küçük olabilir, ona rağmen çok olgun bir insan. Yani şu an öbür yaşıtları gibi davranmıyor. Belki de biz bu yüzden çok iyi anlaşıyoruz zaten.
Evet.
Bana göre bu kanka senin üstün yeteneğin bence.
Teşekkürler.
Ne demek, rica ederim.
Şimdi sahip olduğum iki olumlu özellik nedir?
Senin sahip olduğun iki özellik düşünüyorum. Empati kuruyor. Sürekli bir şey yapacağı zaman empati kurabiliyor. Bir bu. İkincisi kendine değer verip seviyorsun. Hani ben bir insanın kendisini sevip böyle ne bileyim bir şey yapmak istediği zaman yapıp kimseyi dinlemediği zaman o insanlara hayran kalıyorum ve ben de genelde bu şekilde olmaya çalışıyorum.
Evet.
Bu iki özelliğini çok seviyorum. Yani bence bu gerçekten her insanda olması gereken bir şey.
Şimdi sende olan iki olumlu özellik ne biliyor musun?
Peki ben de
Aslında ben senin kötü bir huyunu görmedim şahsen. Gerçekten.
<laughs> direkt.
Yani ama en çok sende sevdiğim özellikler ne biliyor musun?
Hı.
Böyle çok insanın arkasından konuşmuyorsun. Direkt gidip insanın yüzüne söylüyorsun bir şey oldu. Mesela onun kötü bir şeyini mi gördün?
Evet.
Gidip mesela Doğukan'ın kötü bir şeyini gördüğünde gelip de ay Doğukan şöyle yaptı böyle yaptı demiyorsun başka insanlar gibi. Gidip de Doğukan bak sen böyle yaptın bu hani kötü bir şey, iyi bir şey değil diyorsun kısacası.
Hı. Evet.
İkincisi de ne biliyor musun?
Hı.
İnsan sevdiğin insanlara gerçekten onu yani karşıdaki.
Sevdiğim insana sevdiğimi hissettiriyorum. Onu mu demek istiyorsun?
Evet, evet, evet.
Bak şu an diyeceklerini bile <laughs> tahmin edebiliyorum yani. O kadar iyi tanıyorum seni.
Evet. Ben bu iki özelliğini çok seviyorum.
Tamam. Doğrudur yani. Ben de kendimi çok seviyorum canım ben. <laughs> Şimdi peki kendinde sevmediğin ya da keşke şu şu özelliğimi değiştirebilseydim dediğin bir şey var mı? Yani daha doğrusu bende bir şey var mı?
Sende.
Gerçi biraz önce bende kötü bir şey
Yok dedim ama
yani. Belki çok konuşuyorum bazen.
yok ben konuşmanı seviyorum şahsen.
Mustafa'ya selam olsun şey demişti, çok konuşuyorsun kanka bazen başım kaldırmıyor <laughs> demişti. Aklıma geldi.
Çok
Hı.
böyle çok arkadaş <laughs> çok arkadaşım var.
<laughs> Çok arkadaşım var.
Böyle bildiğin Adana'nın hemen hemen yarısıyla arkadaş. Şaka maka gerçekten. Ve bir mekana gitsek oradan mutlaka birini tanırsın.
Evet. Ama bu bence yani tamam bu özelliği olmamamı istiyor olabilirsin ama evet.
Hayır. Çok arkadaşım var.
<laughs> Ya da tek şey çok arkadaşım var.
Çok arkadaşım var. Mesela ben şimdi birkaç kişiyle tanıştım arkadaş olarak. Hani daha ne kadar var desem de Adana'nın yarısı var.
<laughs> Var.
Evet.
Yağıyor mübarek. <laughs> Ay, ay. Peki sende neydi ya soruyu unuttum dur.
Ben de sevmediğim bir özellik.
Sende sevmediğim bir özellik. Sende sevmediğim bir özellik. Kanka sende şey özelliği var ya. Mesela bir şeyi tutacağın zaman çok tuhaf tutuyorsun. Hani tutuşunda bir şeylik var. Hani bu özellik değil de hani o şeyi bir atlatsan tamam. Hani bak mesela şu tamam mı? Bak şunu ben böyle tutuyorum. İrem sen mi tutsana kanka?
Hani bir de böyle olur olmaz kendini çok kasıyorsun. Belki o yüzdendir.
Olabilir.
Bak bardağı hatırlıyor musun? Hani şey kadehleri tokuştururken. <laughs> Kadehleri tokuştururken İrem'e bardağı şöyle veriyorum bak. Tamam mı? Şöyle tokuşturacağız. İrem öyle bir tutuyor ki açısı yamuluyor bardağın. <laughs> Bunu bence belki de bilmeyerek hani kendini kastığın için de olabilir ama hani bunu düzeltsen bence zaten çok güzel ve sempatik bir insansın.
Olabilir. Teşekkür ederim.
%100'e gidersin diye düşünüyorum. Buyur.
En çok sevdiğim dizi.
The Vampire Dies. <laughs> Ben biraz İngilizce özürlüsü olduğum için hebeli hübeli olabilirim. Bu yani.
Evet. Ya bunu bilmeyen de benim çevremde bunu bilmeyen de arkadaşım falan demesin.
İrem, evet.
Yani.
Yani İrem'in ikinci göbek adı gibi bir şey o. Öyle söyleyeyim.
Senin Elite var bir de Dark var.
Evet.
Evet, Dark'ı çok böyle severek anlatıyordun. Ama Elite'ı da çok
Hı hı. <laughs> Kapatmadı.
Elite'ı da çok severek anlatıyordun onlar. İzleyeceğim, senin için izleyeceğim onları biliyor musun?
Bak Dark'ı birinci sezon izlediğin zaman ay bu ne falan diyorsun. İkinci sezona geçtiğin zaman ben artık şey modundaydım. A4 kağıtlarını önüme aldım. Kalemle yazıyorum. Şu şunun geçmişteki hali, bu bunun gelecekteki haliymiş.
Çok kafa karıştıran hani böyle zekilerin izlemesi gereken bir şeymiş.
Evet. Ama çok güzel bir şey. Tavsiye ediyorum. İzleyin gençler. Buyurun.
En sevdiğim sandviç türü.
<laughs> Aklıma yaptığımız moza neydi? Moza.
Sandviç makarna değil.
<laughs> Şey kaşarlı, kaşar var garanti kaşarlı. Kaşarlı. Kaşar. Kaşarlı, sucuklu sandviç. Yok lan sucuklu sandviç oluyor muydu? Ay onu da hatırlamıyorum. Ben kaşar diyorum ya kaşarlı. Bir şey daha vardır eminim de ne ben şu an hatırlamıyorum.
Kaşarlı ve salamlıyı çok severim.
Hadi be kaçırdık tüh.
Sen kaşarlı sucuklu gibi geliyor, evet.
Aynen kaşarlı sucukluyu çok severim. Üf, olsa da yesem.
Ben sucuğu bilmiyorum ya. Seviyorum ama bence bir tost veya sandviçte olması gereken iki şey salam ve kaşar biliyor musun?
Hı.
Dene pişman olmayacaksın.
Yani.
Çok güzel.
Ne olabilir. Deneriz.
Şimdi
Hı.
nasıl erkek tiplerinden hoşlanırım?
Bir an bana sorunca benim cevabım hazır. Direkt tek bir isim söyleyeceğim. <laughs> Şimdi her kızın belli bir tipleri yani kafasında kurduğu, hoşlandığı tipler vardır. Uzun boy. Çünkü İrem'in boyu uzun. Kesinlikle hoşlanacağı erkek tipi ya da türü diyeyim. Uzun boylu olması lazım. <clears throat> Ben ne kadar sarışıncı olsam da İrem esmer. Esmerleri seviyor yani böyle.
Evet.
Sempatik olacak, tatlı olacak, troll olacak. İrem bu tarz insanları seviyor. Aynı zamanda da yerine göre hani olgun olabilecek insan.
Evet, böyle gidip de mesela olup olmadık yerde böyle nasıl aklıma gelmiyor şu an o kelime.
Ya işte anına göre hani.
Evet, evet, ağırbaşlı kısacası.
Şey mesela çok kaslı erkeği İrem de sevmez, ben de sevmem. Hani.
Öyle vallahi buldozer gibi.
<laughs> Yani bu şekilde olması gerek. Ama en önemlisi tatlı ve sempatik olması İrem için.
Evet, şimdi ben sana söyleyeyim mi? Şimdi düz saçlı, beyaz tenli, sarışın, kumral tarzı bir şey.
Hmm.
Uzun boylu, fitness'a gidecek olan biri. <laughs>
<laughs> Şu an o kendisini hiç anlamadı.
Devam ediyorum, devam ediyorum, devam ediyorum.
<laughs> Şu an cidden.
Sonra kıskanan ama çok belli etmeyen bir tip.
Hayır, kıskandığını belli etsin de böyle böyle oldum ya.
Ama yani benim tahmin ettiğim kişi çok belli etmiyor. Belli ediyor ama belli etmemeye çalışıyor.
<laughs> İrem bile anlamış şu an bunu. <laughs> Evet.
Evet.
Şimdi geçelim.
Buradan ona selam olsun.
Evet, selam gönderelim. Çocukken ne olmak isterdim meslek olarak? Hayalim neydi? <laughs> Düşünüyorum.
Şu an kendim aklıma geldim.
Ne olmak istiyor olabilirim küçükken yani?
Sen.
Yani şöyle bir tipime bak, ne olmak istemiş olabilirim?
Sende doktor tipi var biliyor musun? Ben dışarıda görsem sana doktor derim.
Hmm.
Evet. Çok doktor tipi var sende.
Allah Allah. Olabilir. Küçükken doğru söylüyor. Doktor olmak çok isterdim. Özellikle böyle hani çocuk doktoru falan. Çok hoşuma gider. Hala da isterdim olmayı ama maalesef ÖSYM sağ olsun puan alamadık.
Sence ben ne olmak isterdim küçükken?
Ya ben sanki bunu demiştin ya. Dur hatırla.
Ben sana her şeyi dedim. Ama aklına gelmiyor. Ben ne olmak?
Çöpçü mü olmak yok lan çöpçü. <laughs> Bir dakika dur. <laughs> Çöpçü değil. Market yok. Neydi ya? Vallahi bak dedi, hatırlamaya çalışacağım şu an.
<clears throat> Hatta böyle bir beşinci sınıfa kadar çok şey yapardım. Böyle sokakta geçen birine bile ben bunu olmak istiyorum derdim.
Aa, ay dilimin ucunda çıkartamıyorum şu an ya. Ay ne kadar kötü bir şey bu, bilip de böyle aklına gelmemesi ya da tam dilinin ucunda olup söyleyememesi. Market mi açmak istiyordun? Yok gerçi o küçükken onu düşünmemişsindir de. Ay şu an çıkartamıyorum.
Bilemedim.
Neymiş? Hayır bir şey söylemedim ki bileyim.
Kur'ancı olmak isterdim.
Aa evet.
Bilmiyorum, o küçüklüğün bir şeyi galiba.
Hoca olmak isterdi. Evet.
Şey şu ezan okuyorlardı ya.
Evet.
Hoca, imamlar.
Evet.
Onlar böyle çok şey yapardım. Ama ben de büyüyünce okuyacağım falan filan derdim.
Sonra
Sonra ama şu an
<laughs> Ama şu an hayır, çok farklı bir boyutlara gidiyoruz.
Evet.
İmam olmak isterken YouTuber <laughs> oldu falan, YouTuber olacak falan.
Ama küçükken gerçekten çok değişikti. Nereden aklına geldiyse.
Kanka annen ya, annen sağ olsun.
Annem küçükken beni çok camiye götürürdü biliyor musun?
<laughs>
Çok camiye götürürdü.
Ondan etkisinde kalmış olabilirsin.
Ama ben şu an çok farklı bir şey olmak istiyorum mesela. Olurum da herhalde.
Kısmet hayırlısı. Sen beni söylemiş miydin?
Hı hı. Doğru.
Ha evet söylemiştim. Şimdi peki benim sinirlendiğim şey ne? Ben neye sinirleniyorum?
Senin sinirlendiği şey ne biliyor musun?
Benim sinirlenmediğim bir şey yok ki. <laughs> Yani İkizler Burcu olunca her şey.
Sen ve bir konuyu anlatınca ve anlamayınca ve tekrar anlatınca ve yine anlamayınca sinirleniyorsun.
Nasıl belli ediyorum kendimi? Yani böyle ne yapıyorum?
Heh.
<laughs> Ayağını vurdu. Evet. <laughs> Şu an şaftı kaydı. İyi misin?
Hı hı.
Evet kanka dinliyorum. Ne yapıyorum mesela? Bir hareketimi yapar mısın?
Şimdi.
Hı.
İrem, son kez anlatıyorum. Ayşe, son kez anlatıyorum bunu ben sana, tamam mı? Bundan
Sen ciddi misin? Ben böyle mi yapıyorum? <laughs> Hiç farkında değilim.
bir kalem falan var mı? Kalem versene. Pişt, kalem ver orada.
<laughs> Ay ay.
Ver bakayım.
Cidden ben öyle yapıyor muyum ya?
Evet, ver kalem.
Farkında değilim.
Bak şimdi.
Utandım şu an.
2 artı 2 eşittir 5.
He. <laughs> Kanka artıyı koymadın. Neyse. 4 de.
4.
He.
İrem bu kaç? 5. İrem 2 artı 2. 2, bak 2 artı 2 kaç eder? 5. Bak böylesin.
<laughs> Başka?
İrem son kez anlatıyorum. Ayşe bak son kez anlatıyorum. Bundan sonra sen anlatacaksın bana. Tamam.
Bir de şey yapıyorum bazen. Odaklan.
<laughs> Evet. Şimdi yazıyorsun ya mesela 2 artı 2 eşittir 4.
He. He.
Ben de o anda böyle şey yapıyorum mesela, bir şeyle oyalanıyorum. Hani sevmediğim bir şey olunca dinlemiyorum ben.
Hı. He.
Gerçekten dinleyemiyorum. O an beynim oraya odaklanmak istese bile dinleyemiyorum.
İşte seni ben odaklamak için şey yapıyorum. İrem bak odaklan. İrem bak sana anlattıracağım falan. Bak İrem yapıyorum.
Ondan sonra tekrar yapamadığımda yine aynı tepki ve ben buna çok gülüyorum. O an o kadar çok sinirliyim. Ben buna çok gülüyorum gerçekten. Çok gülüyorum.
Cidden mi?
<laughs> Çok komik oluyor. Ama böyle mesela bir insana iki kere bir şey anlattığında ve anlamadığında çok sinirleniyorsun. Ve çok komik oluyor.
Bilmiyordum ama olabilir. <laughs> Ya şu tipime bakar mısın Allah için, sinirlensem bile çabuk sinirlenen bir yapım var ama çabuk da evet böyle hemen pıs, sönüyorum yani bir anda.
Evet. Ve çabuk yumuşayan. Evet.
Tamam. Senin en çok sinirlendiğin şey ne? Ay Doğukan'a çok sinirleniyorsun <laughs> sen ya. Cidden. Şu YouTube işine girdiğimiz andan beri <laughs> Doğukan'la öyle bir iddialaşıyorlar ve evet Doğukan'a çok sinirleniyorsun.
Doğukan'a çok sinirleniyorum.
Cidden. <laughs>
Elif'e de
Elif'e de çok sinirleniyorsun.
Elif'e de çok simitlerimi salmıyor. <laughs> Gerçekten. Öyle.
Evet.
Doğukan'a çok sinirleniyorum.
<laughs> Ay, ay, evet.
Mesela sürekli kavga ediyoruz. Diyor ki ben gireceğim sen çek diyor mesela. Ben de diyorum benim elim titriyor.
Titrek.
<laughs> Elim titriyor diyorum. Ben çekemem diyorum. Sonra bir çek diyor. O an titremiyor. Sonra son dakikalarda mesela titriyor ya video bok oluyor.
<laughs>
Dıt. Dıt.
Neyse videoyu bitirelim.
Evet, bir tane daha vardı.
Volkan sana alırım.
Video mu bitiriyoruz?
Yani bakayım başka var mı? Ha şey varmış.
Evet, gündelik mesela. Burayı kesersin.
Gündelik kıyafetlerimi mi yoksa giyinmeyi mi tercih ederim? Abi bu nasıl bir soru? Bir insan zaten kıyafet alıp giyiyorsa giyinmiş oluyor.
Hayır mesela evdeki halinle mi? Mesela ben çöp dökmeye bile çıksam elbise giyerim.
Ha. O zaman şöyle diyelim. Genel olarak ya o anki moduma bağlı ya.
Evet.
Gerçekten hani bazen şey modunda oluyorum. Aman canım eşofmanla çıkayım, kim ne derse desin beni bir daha nerede görecek diyorum. Bir an mesela çok alıngan oluyorum, şey diyorum hani nasıl diyeyim? Çok şık bir şekilde de çıkabiliyorum. O tamamen psikolojime bağlı. Gerçekten İkizler Burcu olmanın zararlı tarafları bu galiba.
Hı. Benim merak ettiğim son bir soru daha var.
Sor bakalım hadi.
En sevdiğim ders.
Tabii ki de matematik. Tabii ki de matematik. Matematik değil mi?
Seviyorum ama en sevdiğim ders ne biliyor musun?
Ne?
Boş ders.
<laughs> Hayır.
Senin en sevdiğin ders matematik. Matematik sayısal.
Evet.
Yani herhangi bir işlem olduğunda aha tamam Ayşe orada.
<laughs> Ayşe orada gerçekten öyle seviyorum yani.
Evet.
Teşekkür ediyorum canım arkadaşım.
Ben de teşekkür ederim.
Evet.
Güzel.
Güzel bir vlog oldu. Peki sana bırakayım. Kaç like istiyorsun?
Ben buna <clears throat>
<laughs> Yeni açıldı onu düşünün.
ben buna
Ona göre hastayı da.
100, evet.
100.
100 like istiyorum.
Tamam, İrem'i kırmayalım. 100 like atalım ve bu serinin devamı gelsin arkadaşlar. Yukarıdan abone olup sen söyle.
Yukarıdan abone olup aşağıdan da like atabilirsiniz. Öyle diyorum.
Evet.
<laughs> Aşağıdan da like atabilirsiniz. Görüşürüz.
Bizi dinlediğiniz için sağ olun arkadaşlar. Bay bay.